Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenüttekullaha ve kûnû ma'as sâdıkîn. Ve kâlen nebiyyi aleyhissalatu vesselam. Alametü münafikun selâsun. İzâ haddese kezebe ve izâ vaade ahlefe ve izâ tumune ahâne. Allah'a nihayetsiz şükürler olsun. Bizi İslam diniyle müşerref kılmış Habibi Edibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ine ümmet eylemiştir. Allah'ın Resulüne de salatü selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Ekran başında bizi izleyenlere de selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi onların da üzerlerine olsun. Allah hepinizden razı olsun. Okumuş olduğum ayet-i kerimede ey iman edenler, Allah'tan korkun, doğrularla beraber olun. Yani prensip olarak biz bir ayet bir hadis. Bu kulaklar duyarsa tenvir olur, nurlanır inşallah. Onun için bir ayet okuduk, bir de hadis okuduk. Ey iman edenler, Allah'tan korkun, doğrularla beraber olun. Hani korkma kelimesi biraz yani dikkat çekici yani. Böyle Allah'tan yani Allah, biz Allah'ı seviyoruz. Allah da bizi seviyor. Değil mi? Baştaki hitap çok enteresan. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Ya, demek ki bir iman var yani. Bu imanın gaybe olduğunu bileceğiz. Gaybe iman.
Bir iman vardır, taklit iman. Bir de tahkik iman vardır. Taklit anneden babadan olan bir iman. Yani Allah'tan İslam toprakları üzerinde, İslam sınırları üzerinde dünyaya gelmişiz. Bir avantajdır bu. Bu bir avantaj. Ve Müslüman dünyaya gelmişiz. Ama ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulihi. Tekrar bir iman var. Yani bu da bu tahkik iman Mürşid-i Kamil'den Allah'a. Mürşid-i Kamil bizi kendine bağlamaz, Allah'a bağlar. Bu iman işte imanın mükemmel olan kısmı bu. Yani ondan sonra iman ettikten sonra o Kur'an-ı Kerim'in tamamı bizim için yaşayacak bir hayattır. Din nedir? Din insanları iyiye ve doğruya yönelten ilahi kurallardır. İlahi Kur'an-ı Kerim. Peki din nedir? Emirler ve yasaklar mecmuasıdır. O Kur'an-ı Kerim'de ne var? Emirler var, yasaklar var. O Kur'an'da tevhid inancı var. İhlas Suresi tamamen tevhid inancı. Yani iman bizi nereye götürecek? Dostlar, bizi ibadete getirecek. İbadet bizi nereye getirecek? İşte güzel ahlaka getirecek. Yani iman bizi ibadete getirmiyorsa onun bir encamı yok yani. İbadete getiriyor da güzel ahlaka getirmiyorsa hiçbir encamı yok yani. Yani biz mekârimel ahlak, Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam ahlak bize örnek olarak ahlak üzere geldi. Ve ala hulukin azim. Ahlak. Hazreti Ayşe validemize soruyorlar. Diyorlar ki Resulullah'ın, Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam'ın ahlakı neydi? Ne diyor? Siz hiç Kur'an okumuyor musunuz diyor.
Bu Kur'an'da her şey verilmiş insana. Her şey verilmiş. O zaman mümin oluyoruz. O gerçek imana sahip olduğumuz zaman gerçek mümin oluyoruz. O zaman ey iman edenler, Allah'tan korkun, doğrularla beraber olun. Namaz kılmak gibi farz. Hasbelkader bir öğretmen arkadaşım, benden yaşça büyük. Yaşıyorsa Allah selamet versin. Rahmetli olduysa Allah rahmet eylesin. Bahçede nöbet tutuyoruz. Hocam bilir, Selver Hoca bilir. İkimiz bahçede nöbet tutuyoruz. Yani üniversiteye gidiyor, Ege Üniversitesi'ne gidiyor, şey yapıyor. Orada yani bu kötü alışkanlıktan, bilhassa içkiden kurtulmak için terapi yapılıyor. Madem nöbet tutuyoruz, hep görevliyiz ya. Ha, Mehmet abi dedim yani. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var dedim. Buyur dedi, sağ olsun. Ey iman edenler, Allah'tan korkun, doğrularla beraber olun. O hocam dedi, biz hep yamuk adamlarla beraber olduk dedi yani. Bakın bu ayet var ya, namaz gibi farz, oruç gibi farz. İslam'ın şartı beşte nasıl sınırlıyoruz yani? İkra bismi rabbikellezî halak. Seni yaradan Rabbin adıyla oku. Hepsi farz ya. O zaman şöyle yani gençler, arkadaş seçimi yapacağınız zaman kendinize doğru arkadaş seçin. O hocanın dediği gibi yamuk arkadaşlar değil. Hocam dedi, sen dedi bisiklete binip evine doğru gidiyordun ama biz o eve gitmiyorduk diyordu. Ha, neler başladı? Eyvahlar başladı. Eyvahlar başladı. Sıkıntılar başladı.
Şimdi yani bunun için çok örnek var. Rahatsızlandım. Eşrefpaşa Hastanesi'ne de yattım. Boğazlardan biraz şey oldu galiba. Yatış verelim dedi, daha rahat bakarız falan dedi. Ben de eyvallah dedim. Yattım. Arada bir koridor var. Koridorun karşı tarafında gecenin saat 2'sini geçmiş yani. İnleyen birisini duydum. Ama nasıl bir inlemek? Doğru gittim. Benim oda özeldi. <laughs> Çok şükür yani. Rabbim bize nasip etti öyle. Gittim yanına. Dedim ki, doktor istiyorsan doktor getireyim dedim. Hemşire istiyorsan hemşire, hasta bakıcı ne istiyorsun dedim. Kimse çare bulamaz bana dedi. Kimse çare bulamaz. Dedi sen nerede oturuyorsun dedi. Ben dedim Şemikler'de oturuyorum dedi. Hacı Baba var dedi orada. Sen dedim Hacı Baba'yı duydun da bu, yani bu ne? Ya oğlu Hasan Hoca var dedi. Ya ben de dedim <laughs> Hacı Baba'nın oğluyum dedim. Hatta İrfan diye bir arkadaş vardı. Bürosu vardı, reklam bürosu. Oraya gider. Babam da sohbet eder, ben de sohbet ederim. Kardeşim de, ama bana denk gelmemiş o arkadaş. Önder ismi. Çok acıklı yani gerçekten. O kadar acıklı ki. Bu böbrek hastası. Sonra ertesi gün bana güzel kardeşim Hasan Hoca kiraz getirdi böyle. Kiraz mevsimi. Çok güzel kiraz böyle. Ben de elimde tuttum, onlara ikram edeceğim. Bir tane aldılar. Yanında bir inşaat mühendisi vardı. 27-28 yaşlarında. O da böbrek hastası. O da bir tane aldı. Diğerleri zaten hiç bakmıyorlar yani. Su topluyormuş o kiraz. Onun için
Aslında idrar söktürür. Yani sapı, kiraz sapı idrar söktürür.
ama bir yeme hakkı bir tane dedi. Ben dedim ezan okundu. Mescidi var Eşrefpaşa Hastanesi'nin. Ben dedim öğlen namazı kılmaya gideceğim. Öğlen olmuştu. O inşaat mühendisi olan dedi ki hocam ben gelebilir miyim dedi. Yardım edersen.
Hocam kaç yılıydı o yattığınız yıl?
Ben 87-89 yıllarındaydım orada yani.
Tamam, ben de oradaymışım ben.
88 olabilir yani. Büyük bir ihtimal.
Yardım ettim, tuttum tuttum gittik. Zor zor bir abdest aldı. Yani ve abdestten sonra sen dedim otur. Oturarak kıl. Beraber kıldık. Ondan sonra Mehmet, bu şekerci Mehmet dediğimiz, o Önder'i tanıdığını biliyorum zaten. Mehmet dedim haberdar ol dedim Önder'den. İnşaat mühendisinden değil de Önder'den. 2 ay sonra o da haberdar oldu. 2 ay sonra vefat etti. Yanlış arkadaş seçilmişti. Yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Gençlerimiz, ekran başındakiler, yani doğru, düzgün arkadaşlar kendilerine edinsinler. Çok önemli. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe ve kûnû ma'as-sâdık. Üzerine kitap yazılır yani. Kitap yazılır. Doğru insan. Toplumda doğru insan. Ancak ehli tevhid doğru insandır. Fenâ-i efal, fenâ-i sıfat, fenâ-i vücuttan geçecek. Aşık olacak, sadık olacak. Ya. Kolay mı o sadık olmak, sıddıklardan olabilmek? Allah bizi katı versin onların arasında inşallah. Yani sonunda da arif olacak tabii. O arif artık o perdeler açılıyor ona yani. Perdeler açılıyor. Toplumdaki doğru insanlar, doğru insanların ülke için ne kadar çalıştıkları ortada. Ya onun için hep amacımız Allah'ın rızasını kazanmak değil mi dostlar? Allah'ın rızasını kazanmak için birine elinden tutacaksın, birine yardım edeceksin. Seveceksin, sevileceksin. Kullar sevdi mi seni? Allah da sever. Allah da sevdi mi? Buyur der cennetime. Ya o nefsi tezkiye etmek, arındırmak. Neyle? Zikirle. Mürşid-i Kamil vermiş ya. Vermiş, zikri vermiş yani. Zikri vermiş.
Ben hep hayretle, hayranla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesi hep aklıma gelir. Cebrail getirecek Resulullah'ı. Geliyor Cebrail. El aynu naimetun diyor. Resulullah'ın gözleri kapalı. Ona kadar güzel söylüyor. El aynu naimetun vel kalbu yekzanun. Gözlerim uykuda ama kalbim Allah'ı zikrediyor diyor. Kalbim Allah'ı zikrediyor. İnsan zikre girdiği zaman işte o zaman saikaya uğruyor. Değişime o zaman uğruyor. Allah'ın sana ihsan ettiği bu sıfatlar o zaman mana taşıyor. Dostum, mana taşıyor. Evet, doğruluğun zıttı yalancılık. Ama yalancılığı burada anlatmaya haya ediyorum ben. Haya ediyorum. Ama yalancılık doğruluğu ortaya çıkarıyor. Resulullah da o yalancının, münafığın alametlerini bize bildiriyor. İzâ haddese kezebe. Konuştuğu zaman yalan söyler. Ya dostlar, yalan bizim şeyimizde yok. Yok. Ucunda ölüm bile olsa. Yok. Ha, ehvendir, bilmem nedir, iki kişinin arası uyulacakmış, bilmem neymiş. Hazreti Ali hep doğruydu. Hep doğruydu. Onun karşındakisine de ağzıma aldım mı canım sıkılıyor zaten. Ya. Ne dedi? Hazreti Ali, ene natikul Kur'an dedi. Ben konuşan Kur'an'ım dedi.
Hacı Baba'nın çocuğu olmak o kadar kolay değil yani. Hacı Baba'nın çocuğu olmak o kadar kolay değil. Gerçekten kolay değil. Zaten vücut diliniz her şeyi anlatır zaten. Biz biraz önce onu söyledik. Bana her şey onu hatırlatıyor. Himmeti üzerimize Nisan yağmuru gibi yağsın inşallah. Allah razı olsun. Demek ki konuştuğu zaman yalan söyler. Ve izâ vaade ehlefe. Dostlar, Allah aşkına şu verdiğimiz sözleri tutalım. Yani randevuları artık cep telefonu da çıktı, gelemiyorum veya şu engelim oldu. Bunları bildirin dostlar, bildirin. Resulullah 3 gün aleyhissalatü vesselam genci beklemiş, genci. 3 gün. Ya verdiğimiz sözleri tutalım. Yani bu nedir? Ahde vefa edelim. Ve ize tumule ehane, emanete de ihanet etmeyelim. Bize verilen bir emanet var. Ne verildi bize? Telkin. Ya, o telkine sadık kalacağız. Başka ne verildiyse Kur'an-ı Kerim bize emanet. Bir eşya verildi. Komşu tarafından, birileri tarafından. Vallahi emanet yani çok hassas bir konu yani. Hassas konu. Allah hepinizden razı olsun. Ala Resulullah salavat.